Selam arkadaşlar. Şimdi makyaj yapıyoruz. Şöyle ben size bu kaş uzatıcım. <laughs> Ben öyle kullanmak istedim de. Şöyle rujum, fondötenim falan her şeyim yanımda. Bunların hepsini kullanacağım. Ay başlayalım bakalım. Fondötenle. Ya benim şeyim vardı da kremim falan vardı da hepsi de bitti içinde. Bitmeseydi kullanacaktım. Vardı. Onu da kardeşim kullandı. Nişan var. Onun için gideceğim. Şöyle iyice yapalım. Sünger de kardeşim yırttı. Yeğenlerim gelmişti bize. O da hemen çantama girmişti. Yapmıştı Allah kahretsin. Eller apışta. Şöyle yapalım. Allah, şunu şöyle yapalım. Azıcık şöyle indirelim. Eller apışta. Arkadaşlar bir şarkı açayım ben.
Ben baka baka sevmedim diyorsun.
Bak bakacağım diyorsun sen deme bağlama eller vicdan
Sevmedim deme bana bana. Eller avuçta yok, kalpte yaralar var. Hayatım.
Bitti.
Ben baka baka sevmedim diyorsun.
Bak sevmedim diyorsun sevmedim deme bağla bağla eller vicdan.
Sevmedim deme bana bana. Eller avuçta yok, kalpte yaralar var.
Nişana da nasıl gideceğim?
Hayatım yalandan.
Kuzenim de gelecek şimdi.
Ben baka baka sevmedim diyorsun.
Sevmedim deme eller vicdan nazik vicdan.
Sevmedim deme bana bana. Eller avuçta yok, kalpte yaralar var. Hayatım yalandan. Ay ay ay. Ben baka baka sevmedim diyorsun.
Sevmedim diyorsun sevmedim deme bağla eller vicdan
Sevmedim deme bana bana. Eller avuçta yok, kalpte yaralar var. Hayatım yalandan.
Şimdi kuzenim gelsin, bir tane daha video çekeceğiz arkadaşlar.
Ben baka baka sevmedim diyorsun.
Bakın sevmedim diyorsun sevmedim deme bağla bağla eller vicdan şöyle.
Sevmedim deme bana bana. Eller avuçta yok, kalpte yaralar var. Hayatım yalandan. Ay ay ay.
Ay.
Ben baka baka sevmedim diyorsun. Sevmedim deme bana bana.
Şöyle göstereyim size.
Eller avuçta yok, kalpte yaralar var.
Yeterli galiba.
Hayatım yalandan. Ay ay ay. Ben baka baka sevmedim diyorsun.
Sen deme bağla bağla eller vicdan.
Sevmedim deme bana bana. Eller avuçta yok, kalpte yaralar Var hayatım yalandan. Diyorsun. Sevmedim deme bana bana, eller avuçta yok, kalpte yaralar var. Baka baka sevmedim diyorsun.
Yeter. Sevmedim deme bana bana eller avuçta.
Sevmedim deme bana bana, eller avuçta yok, kalpte yaralar var. Hayatım yalandan.
Şöyle göstereyim yakından.
Ay ay ay.
Tek azıcık bir şey siliyorum şu an.
Baka baka sevmedim diyorsun. Sevmedim deme bana bana, eller avuçta yok, kalpte yaralar var. Hayatım yalandan. Ay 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 sevmedim deme. Baka baka sevmedim diyorsun. Sevmedim deme bana bana, eller avuçta yok, kalpte yaralar var.
Mükemmel.
Hayatım yalandan. Ay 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 sevmedim deme. Baka baka sevmedim diyorsun.
Sevmedim deme bana bana eller
Sevmedim deme bana bana, eller avuçta yok, kalpte yaralar var. Hayatım yalandan. Ay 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 sevmedim deme.
sevmedim deme. Bu hafta gideceğim çarşıya, bir sürü makyaj alıp geleceğim.
Baka baka sevmedim diyorsun.
Arkadaşlar bir saate makyaj.
Sevmedim deme bana bana, eller avuçta yok, kalpte yaralar var.
Gördüğünüz gibi iki dakikaya saçımı yapıp geliyorum.
Hayatım yalandan.
Bir dakika.
Ay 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 sevmedim deme. Baka baka sevmedim diyorsun. Sevmedim deme bana bana, eller avuçta yok, kalpte yaralar var. Hayatım yalandan. Ay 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 sevmedim deme.
Sevmedim deme bak. Görüşürüz öbür hafta.